Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün altın sarısı mercimek çorbası yapıyoruz. Ee, şöyle iki su bardağı mercimek, bir orta boy soğan, ikiye bölünmüş bir tane havuç ve yine orta boy bir tane patates, bir çay kaşığı da zerdeçal. Şimdi mercimekleri birkaç kez yıkadıktan sonra pişirmeye alıyoruz. Evet arkadaşlar, mercimeği ocağa aldım. Şimdi diğer malzemeleri ilave ediyorum. Havuçları ince ince doğradım. Böyle ince doğramamız gerekiyor. E, havuç e, çok zor pişen bir sebze olduğu için ince doğramamız gerekiyor. Şimdi soğanlarını ilave ediyorum. Yine bir adet doğradığımız patatesi de ilave ediyorum. Ben mercimek çorbasını çiğden yapıyorum ve çok da güzel oluyor. Hiç öyle kavurmaya da gerek yok. Evet, çorbamız kaynamaya başladı. Ve şu üzerinde oluşan köpükleri alıyoruz. Çünkü bunlar kaynamasını engelliyor. Evet, tam otuz dakika kaynadıktan, piştikten sonra çorbamın altını kapattım. Mercimek çorbasını kaynarken üzerini kapam, kapatmıyoruz. Çok çabuk taşıyor çünkü. Bir çay kaşığı zerdeçal ilave ediyorum. Tekrardan karıştırıyorum. Çorbamızı robottan geçiriyoruz.
Bir su bardağı sıcak su ilave ediyorum çorbamıza. Ee, arkadaşlar su miktarını vermedim ama zaten mercimek çorbası hani kaynadıkça suyu azalıyor. Ee, yaklaşık iki litre kadar su vardır içinde önceden eklediğim. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. Ve şimdi çorbamızı ocaktan alıyoruz. Üzerine yağını hazırlıyoruz. Bir yemek kaşığı tereyağı ve iki üç yemek kaşığı da sıvı yağ ekledim. Yağımızın içine bir tatlı kaşığı toz biber ilave ediyoruz. Ve yarım çay kaşığı da karabiber. Evet arkadaşlar, mis gibi altın sarısı mercimek çorbamız hazır. Şöyle kıvamını gösteriyorum. Kıvamı da güzel. Şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.